Benim oyumla tek değil. Yani ben açıkçası sizlerin yorumlarınıza göre değerlendirme aldığı kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ayla sen Ayla sen potaya attın demiyorum ben.
Potada güçlü güçsüz birini gelmesi için oy kullanılır mı MasterChef'te?
Şef zamanında Ayla yapmıştı şeflere göre değerlendirme. Şimdi de Mert yaptı. Yani bunlar böyle düşünüyorlar. Onların kendi düşünceleri. Beni ilgilendirmez tabii ki ama
Ne zaman yapmıştı Ayla?
ben potaya gittim hafta yapmıştı.
Söyleyecek çok şey yok. Ben şeflerin yaptığı yorumlara göre oylama yapmak istedim. Barış, seni yazıyorum.
Ona göre değerlendirme yapmıştı. Ben geçmişi unutmam. Geleceğe hep bakarım ama geçmişte yaşananları da aklımda unutmam. Gün gelir devran döner. Aynı muhabbet onun başına da gelir. Herkes kendi kişisel kendi kararı. Onlara saygı duyuyorum. Mert böyle bir niyetle yaptı mı yapmadı mı ben adalet bekçisi ya da onun zihniyetini okuyamam, bilemem.
Kötü bir şey değil ki.
Ama varsa da kendileri tercihi. Ya,
Doğru mu duydum? Ayla senin potaya gittiğin zaman şeflerin yorumuna göre seninle Sümeyye arasında mı yaptı bunu?
evet. Ya ben artık ya Sümeyye'de başka biri vardı. Ona göre yorum yapmıştı. Ben de saygı duymuştum. Okey demiştim. Sorun yok demiştim. Olabilir.
Normal diyorsun yani.
Öyle yani şef o zamanlar şey vardı. Biz bayağı kalabalıktık. Bir dal tutunma dalı vardı benim söyledim. Arkadaşını kollamak isteyenler, hani bu katiyen seninle alakalı bir durum değil. Onu dile getirin de öyle ters <laughs> bakma bana. Yani bu o zamandan gelen bir şey. Bir dal tutuyorlardı.
Kötü bir şey değil bu. Yani mecbur kalınca bunu düşünüyorsun zaten.
O dalın üzerinden o zamandan gelen bir şey. Bir dal tutuyorlardı. O dalın üzerinden arkadaşını kollama vardı. O zaman bana gelmişti ama Ayla'nın belki o ne niyetle ne şeyle yaptığını bilemem. Sadece şeflerin yorumuna göre ben potaya gitmiştim. Ayla öyle demişti. Şeflerin yorumuna göre ben oy atıyorum demiştim.
Benim oyu ama benim oyumla tek değil. Yani ben açıkçası sizlerin yorumlarınıza göre değerlendirme aldığı kötü bir şey olduğunu düşünmüyorum.
Ayla sen potaya attın demiyorum ben. Bana oy atarken değerlendirmeye göre oy attın ya. O yüzden kendileri bilir şef. Yani Çağatay 7 kere gitmiş. Şu an en çok giden kişi benim 8 kere. Kendi tercihleri. Orası gerçekten zor. Ben geçen potadan çıkarken yani dokunulmazlıktan daha çok şey oynadım. Şef tabağı oynadım. Yani eleme gecesi oynadım. Tecrübe, rahatlık geliyor. Artık gerçekten insanlar ne düşünüyor, ne yapacak onların şeyini karar ben veremem. Ama ben kendi doğru bildiğim yoldan devam ediyorum. Herkesin kendine kararı.
Sen öyle bir oy kullanır mısın oy vereceğin zaman?
Ben öyle bir oy kullanmadım, kullanmam da şef.
Gizem, senin surat çok hasta gibi. Sen ne düşünüyorsun bu yani birisi eleme pota rakibi seçebiliyorsa seçmelidir. Yoksa yani yok yanlıştır.
Seçer misin?
Son 10 kişi kalmış.
Potada rakibini mi?
Evet.
Seçecek olsam geçen orada yukarıda değil aşağı inerim. Dokunulmazlık oynarım.
Seçmez misin? Niye?
Zaten sonuna kalmışım. Örnek. Seni yanında...
Son 20 kişi varken zaten seçmezsin ki.
Hayır, son onda niye seçeyim ki?
Çünkü hedefe yaklaşıyorsun ya.
kanka bundan, hayır Sen yani son adım artık. Bunu geçtikten sonra ben burada seni geçemezsem bir sonrakinde yine seninle karşılaşacağım. Böyle düşünerek burada ilerleyemem, anladın mı?
Ya burada çok hafta geçirdik. Potaya rakip seçecek adam dönemleri de oldu. Ama ben şöyle bir arkamı dönüp bakıyorum. Burası MasterChef'in ilk onu. Burada kimi potaya seçerseniz seçin. Hep söylediğim bir şey var. O potaya seçtiğin kişilerden biri ya seni gönderir ya sen onlardan birini gönderirsin.
Yenebiliyorsam bu etapta yeneyim. Eleyebiliyorsam burada eleyeyim.
Heh. Bundan sonra yani korkarak gidecek değil yani. Ben basamaklara şey gözüyle bakmıyorum.
Anladım.
Bu basamakta zor gelmeli ya da bu kolay gelsin bundan sonra zor oynayayım demiyorum.
Anladım.
Ben bu basamak kim olursa olsun bu basamağa geçme gözüyle bakıyorum. Yani kutunun başında kimin olduğu önemli değil. Kutunun başında ben var mıyım yok muyum? Benim için önemli olan o.
Okey, anladım.
Burada artık potaya adam seçmek gibi bir durum kalmadı bence. Ben onu söylüyorum. Bunu ilk 10'dan önce işte ilk 15'lerde, 17'lerde, belki 16'larda söylesek kabul edilebilirdi. Ama burada bir tane güçsüz insan kalmadı artık. O yüzden herkes ilk 10'da. Bu saatten sonra dediğiniz gibi işte tabağa geçen geçmeyen onu da geçtik. Artık tabağa geçen insanlara oy atmaya geldi iş. Ayla'nın da dediği gibi, diğer arkadaşların da dediği gibi sizin yaptığınız yorumlarda hafif pişmişlik, çiğlik artık bunlar hani kontrol, küçük nüanslardan gidiyor tabaklar. O yüzden bence çok önemli değil yani.
Barış buyurun.
Şefim eğer böyle bir düşünceyle attıysa Ayla'yı bence çok yanlış tercihtir. Çünkü Ayla hani son potasında ağladı ya da panik yaptı. Bence o büyük bir tecrübe olduğun için ve sonuç olarak şu an ilk onda ve o tecrübe edindi. Bir sonraki adımda yani potaya gittiğinde bunu yapacak anlamına gelmiyor. Belki ummadığı taş baş yarar ya şef. Belki Ayla o potadan birinci çıkacak, en iyi tabağı yapacak. O ihtimaller de çok doğru. Ben de ilk girdiğim ikinci potamda ben de çok panik yapıyordum ama çok belli etmiyordum. Sonraki potalarımda daha rahat ve daha kompleksi çalışıyordum.
Öyle bir şey seçmedim ya zaten sonuç olarak.
Canım kardeşim seninle alakalı bir şey konuşmuyorum. Ben sadece fikrimi beyan
Tamam, böyle beni öyle dile getirme, göz değeceksin.
Oğlum bir şey yaratma şu anda yani.
Beni tamam abi.
Tamam mı?
Tamam abi, beni salın.
Biz bunu geçen sene gördük. Çok uzun süre potaya gitmeyen Onur ilk potasında burada yerle yeksan oldu.
Evet şef, bundan bahsediyorum.
Paramparça oldu çocuk yani.
Sonuçta şampiyon oldu. Ya burada potaya rakip seçmek diye bir şey yok. Geçen hafta burada 12 kişilik liste yapıldığında 12 kişinin minimum 8'inde Furkan vardı finalde. Furkan yok.
Senin için iyi bir şey söylüyorum ben orada.
Biliyorum ama ben işte göz değeni, ben onun için.
Ya ne onun Ne senin hakkında ne senin
Ben onun için diyorum.
Tamam kardeşim, açıklama yaptığın zaman şimdi Öyle bir şey seçtiyse diyorsun ya, öyle bir nedenle seçtiyse diyorsun ya.
hakkında canım kardeşim. Bak anlamıyorsun.
Ben seçmedim diyorum zaten.
Konunun başında ben diyorum ya sizinle alakalı bir durum yok.
Oğlum bizimle alakalı.
Burada lan 10 kişiyiz ya, kim böyle tercih bulmuyorsa yanlış bir tercih yapıyor.
Ya bize örnek verdin ya.
Yok kanka, size örnek vermedim ya. Aileye örnek verdim. Aile şu an potada ya, ondan örnek verdim ya. Seninle hiçbir şey yok.
İki seçenek vardı ve orada kimsenin ya bunu düşünerek bir oy atacağını düşünmüyorum yani. Bunu burada kimse o iki kişinin içinde ya işte ben rakibimi seçeceğim falan, Mert'in gram öyle düşündüğünü düşünmüyorum. Ben olsam da düşünmem. Çünkü yani düşünebilecek bir durumda değiliz. Dediğim gibi burada en büyük finalist adaylarından biri geçen hafta bize veda etti yani Furkan gitti.
Mert ne Barış'ı şey tartışıyordu?
Ya önemli bir şey değil şefim. Yani verdiği örnek, hani ben şimdi kendim açıkladım az önce. Rakip seçmedim dedim. O da hani örnek verirken rakip seçtiyse yanlış yapmıştır falan dedi ya. Hani konuyu kapattık, daha açma o konuyu demek için ben onu söylemiştim yani.
Ama sen zaten seçmediğini dile getiriyorsun. Basit şef, geçen senenin üçüncüsü Semih mesela 9 kere potaya gitmiş adam. Üçüncü oldu. Her potasından çıktı alnın akıyla. Yani başarıyı yakaladı mı yakaladı. Üçüncü oldu burada. Yani belki de şampiyonlukların en büyük adaylarından bir tanesiydi. Kıkırdak çıktı.
All Star'da Esra'nın potaya gitmediği hafta yok.
Evet. Yani budur şef yani. Demek istediğim şey bu.
Tabii ki de 13 mü 14 mü hatırlamıyorum.
Ama işte dayanabilene, dayanamayan da
Dayanabilene.
O karakter iste.
gidiyor yani. O biraz burada bazı yarışmacılar bırak potaya gitmeyi, buranın normal temposuna dayanamadılar bu sene. Olmuyor dediler, yapamıyoruz dediler, bilmem ne dediler. Burada olmak güçlü bir psikoloji ister ve herkes zaten buralara gelemez yani.
Ama bir gerçek var. Doğru yemek yaptığı sürecinde, başarılı yemek yaptığı sürecinde yolculuğu size tamamen caketten önce sonra şampiyona kadar sizi götürür. Yani pota gitmek sadece bir durak yani.
İnşallah.
Bir yolu son değildir.
Tabii.
O için de bugün sizin için gerçekten muhteşem bir düello hazırladık. Size herkes önüne gelse.
Şefim teşekkür ederim.
Tamam değil adam.
Ya tamam geçti canım.
Teşekkür ederim şef.
Ne demek ya?
Böyle bir hata yapma.
Teşekkür ederim şef.
Eve gitmek bunun için bence mantıklı değil ha. Osko.
Ne var şefim bugün?